Hoş geldiniz sayın izleyenler. Yanımda Ulutürk takımı kaptanlarından Alper Anıl Gürses var. Alper, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Zor bir maç. Güzel de bir skorla galip gelmeyi bildik. İki takım da birer kişi eksik kaldı. Hareketin, sertliğin çok olduğu bir maç oldu. Önce maçı değerlendirmeni rica ediyorum. Maç nasıl geçti?
Tabii çok tempolu, çok mücadeleci, zorluk seviyesi yüksek bir maç oynadık. Rakibimiz lige 3'te 3 mağlubiyetle başlamış olmasına rağmen halı sahaların gedikli ekiplerinden biriydi. Biz de bunun bilinciyle geldik buraya. Yani kesinlikle 3 maçta 3 mağlubiyet alan bir rakip beklemiyorduk. Keza sahada da öyle oldu. Çok diri, etkili, kuvvetli bir rakip bulduk. Çok çekişmeli geçti. Çok mücadele etmek zorunda kaldık. Bu tip maçlar çünkü böyle kazanılıyor. İyi oyun çok olmuyor. Çok mücadele etmen gerekiyor. Çok koşman gerekiyor. Ve yakaladıklarını atman gerekiyor. Biz bugün daha fazla gole çevirebilen ekiptik. Bu yüzden de biz kazandık. Böyle bir maçı kazandığımız için çok mutluyuz tabii ki.
Alper, böyle bir maç derken maçın kırılma anı sence hangisiydi?
Maçın kırılma anı bizim rakip oyuncuyla birlikte atılan oyuncumuzdu. Bize göre gereksiz bir, yanlış bir kırmızı karttı bize göre. Ve bu kırmızı kart bizi daha daha fazla motive etti. Ve o anla birlikte bir de beyaz kart gördük. İki kişi eksik kaldık sahada. Buna çok iyi bir reaksiyon gösterdiğimizi düşünüyorum. İyi geri döndük. O sırada yeniktik hatta ve maçı çevirmeyi başardık. Herhalde kırılma noktası oydu bizim için.
Alper, bir de maçın yıldızını sormak istiyorum. Çünkü özellikle son dediğim gibi 20 dakikayı da birer kişi ilk takımda eksik oynadı. Sence maçın yıldızı Ulutürk adına kimdi?
Ama bugün ben 3 gol attım ama maçın yıldızı bana göre orta saha oyuncumuz Okan'dı. İyi bir liderlik örneği gösterdi. Maçın her anında sahadaydı. Hiç kopmadı zihinsel olarak. Bu çok önemli böyle maçlarda. Bana göre maçın yıldızı oydu.
Alper, çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.